OSM Lille kariyerimizin yepyeni bir bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 3. haftayla karşınızdayız. 3. bölümle bugün sizle Rennes'e karşı bir maç yapacağız. Şöyle ilerleyelim yavaştan, bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Rennes'e karşı deplasmanda oynayacağız. Bir önceki maç Paris, zorlu Paris maçı oynamıştık. Mükemmele yakın bir maç gibi bir şey oldu açıkçası. Onu da izlemediyseniz yorum açıklamalara koymuşumdur zaten. Yoksa da yukarı i butonuna koymuşumdur diyorum. Ve Rennes, Yusuf'un Rennes'ine karşı zorlu bir deplasman açıkçası. Rennes de ligin kadro kalitesi olarak iyi takımlarından bir tanesi. Evet, yeni transferlerimiz var. Mesela Immobile, dakikalar 9. Ciro Immobile kaçırdı. Bakalım kuş sesi geliyor mu? Geliyordur büyük ihtimalle ama biraz uzaklaştırdık. Digne ile geliyorlar. Aman gol yemeye gerek yok. Güzel. Kaleciden inanılmaz bir kurtarış. Thomas Müller adresi teslim orta. David oyuncusuna David Ato bizim oyuncumuz. David kaçırdı. David. Dakikalar 20. Güzel başladık açıkçası. Baskılı. Alphonso Davies'in ileri Thomas Müller'e. Thomas Müller dakika 22 şutunu çekti. Gol gelmedi ama. Yine kaçan bir fırsat. Yine kaçan bir fırsat. Ah. Güzel. Baskılı oynuyoruz. Valla bu şekilde devam ederse ben galibiyetin geleceğinden hiçbir şüphem yok. Şöyle biraz şöyle geldim. Güzel. O direkten dönmüş bu arada Sterling'in şutu. Evet. Dakikalar 34. Yine Thomas Müller'le bir fırsata girdik. Yine kaçan bir fırsat. Thomas Müller fırsatları harcamaya doyamadı açıkçası. Kaçıncı bir pozisyon var artık sayamadım. Ve Coutinho yeni transferimiz orta sahada. Evet, güzel bir orta. Alphonso Davies kullanıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Thomas Müller'e geldi. Thomas Müller sonunda geldi gol. Asist Trent Alexander-Arnold'danmış. İlk yarıya son dakikalarda Thomas Müller'in attığı gole 1-0 önde girmek çok büyük avantaj bizim için. Çok güzel bir moral oldu. İkinci yarıda üstüne koyarak devam edeceğimizi düşünüyorum ve artık ikinci yarıya geçelim mi? Geçelim. Evet, ikinci yarıda kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle ikinci yarıyı başlattık. Thomas Müller'in açıkçası <laughs> ilk yarıya hakim olduğunu söyleyebiliriz. En az bir 5-6 pozisyon Thomas Müller kaçırdı. Gol gelmedi. 2 atmadan biraz daha atlamayız. Bu arada diğer yeni transferlerimizden bir tanesi stoper Diego Carlos. Onu zaten çok yakın bir süre içerisinde aldım. Maç başlamasına yakın.
Sterling. Karşıda Sterling var. Of, hücum hattında çok sıkıntı yaratacak bir oyuncu. Aman. Burada puan kaybetmemek çok önemli. Çok kritik bir 3 puan bizim için iyi gelir. Evet, yüksek baskı altında David hücumu yönünü değiştirdi. David'le gidiyoruz. Jonathan David! Jonathan David attı. Kanadalı forvet, Kanadalı bitirici Coutinho harika bir şekilde kazandı. Ciro Immobile dakika 68, 3 olur mu? Olmadı. Trent'ten 2 asist birden. David ve Thomas Müller'in golleri. 2-0 öndeyiz. Dakikalar 70'e girildi artık. 71'e geçtik. Son 20 dakika diyebiliriz uzatmalarla. Bu arada bir sarı kart gördük. Jan Vertonghen'den. Rugani'de karşı bir sarı kart. Thiago yine transferlerimizden bir tanesi yine Coutinho'ya. Coutinho ilk maçında ilk golü gelir mi? Coutinho gelmedi. Gelmedi Coutinho'dan. Direkten dönmüş. Yeni oyuncularımızdan daha bir katkı yok şu anlık. 2-0 çok güzel, temiz, mükemmel oyunun hakimiyetin tek kale oynadık diyebiliriz açıkçası. İlk yarı ve ikinci yarı tamamen dedik ve son düdük geldi hakemden. 3 puanlı deplasmanda 2-0'lık çok net bir skorla temiz bir şekilde alıyoruz. Takımını tebrik etmek gerekiyor. Tebrik etmemiz gerekiyor. Tebrik ederiz. Liderlik yapacak oyuncu değil. Hocam 31 yaşında, daha fazlası yok. Daha yaş yok. 30 yaşında Immobile var 86. Onun dışında Trent Alexander-Arnold o 93 veya 94. Alphonso Davies 97 ama 20 mi 21 yaşında mı ona vermek istemedim. Bu arada ben istatistiklerime bastım. Ha, güzel. Evet. Hakem bu arada kırmızıydı. Yani çok sinirliydi. Ona göre taktiğimize çıktık ve taktiğimiz yine işe yaradı. Evet. Şöyle bakalım neler yapmışız. İlk yarıda 24. dakika Thomas Müller'in bir sarı kartı var. Dakika 43. Alexander Arnold'un güzel bir ortası kornerden ve Thomas Müller topu ağlara gönderdi ilk yarının son anlarında ve ilk yarıncı yarıya 1-0 üstünlükle girdik. İlk yarıdaki baskımızı ikinci yarıda sürdürmeye başardık ve 64'te bu sonucu aldık. Son karşılığını aldık. 64 David, yine Alexander Arnold'un asisti var. Dakika 72'de bizim Vertonghen sarı kartı, 73 Rugani, 79 Aguerd ve maçın adamı 2 asistle tabii ki Alexander Arnold bence hak etti ve 5 şut karşı takıma imkan vermişiz. Biz 18 şut çekmişiz. Gayet iyi bir sayı. Biz 4, onlar 5 korner kullanmış. Faullere baktığımızda onların 15, bizim 15. 2 sarı, 2 sarı kart, 4-2-3-1, 4-2-3-3 A'ya karşı oynamışız. Kendi sahamızda 4-3 A oynamışız. Biz %70 topla oynarken onlar da %30 topla oynamışlar. Top imkanı da bizdeymiş zaten. Maçın hakimiyeti bizde, dediğim gibi her şeyden belli oluyor. Biz onların yarı sahasında ceza sahasında %34, onlar bizim ceza sahamızda %16 ile oynamışlar. Yarı alanımızda diyelim daha doğrusu. Topla %50 ortada. Vallahi mükemmel oynadılar. Burada bir 5 Immobile var. O niye 5 oynamış ya?
İlginç. Evet. Ah ah ah, yanlış bir şeyler yaptık. Aha, burada görmüyorsunuz bu arada. <laughs> Çok iyi oldu. Sonuçlara bakalım. Aynen, güzel. Evet. Lig tablosuna gelelim şöyle. Evet. Lens 2, Metz 0. Menajersiz Lens 3'te 3 yaptı arkadaşlar. Bakın. Ne kadar kolay ne kadar zor önemli değil. Burada 3'te 3 yapan bir Lens 9 puanlık bir takıma konmak gibisi yok. Cukka'yı aldı. Lens şu an ilk 3'te garanti. Menajersiz. Evet, Angers 0, Saint-Étienne 0. Efe Güngören Fransa'ya alışamadı daha. Hala alışma sürecinde. Aynı şekilde Ali Andaç pardon. Strasbourg 0, Reims 2, Monaco 1, Montpellier 0. Monaco ilk galibiyetinde ilk galibiyeti almış. Lorient 1, Brest 0. Nice güzel galibiyetlere devam ediyor ve 2-0 Marsilya deplasmanına iniyor. Dijon 1, Bordeaux 0, Paris Saint-Germain Lyon. Evet, haftanın maçı 1-1 berabere kalmış. Ona bakacağız. Bu bizim için çok büyük bir avantaj oldu. Hatta birçok takım için diyebiliriz. Nimes deplasmanda 2-0 yenmiş. Bana kalırsa bu ligimizin, bu sezonki ligimizin damga vuran takım Nimes olacak. İtalya'daki Benevento gibi diyebilirim açıkçası. Evet, şöyle bir Paris maçının da bir istatistiklerine bakmak gerek. Haftanın maçlarında veya bir iki maç olduğumu önemli bakacağız. İstemişsiniz. Evet, dakikalar 11. Harry Kane'in golüyle Lyon 1-0 öne geçmiş ve ilk yarıda başka bir şey gerçekleşmemiş. Dakika 65 ikinci yarıda Paris'te Verratti oyuna girmiş. Kroos çıkmış ki Verratti bize girdi ve friki attı son dakikada. 67'de salihsiz bir sakatlık Lyon adına Mendes sakatlanmış. Caqueret girmiş 67'de. Dakika 71 Lukaku durumu 1-1'e getirmiş ve kalan dakikalarda güzel bir maç yeniden başlamış diyebiliriz. Daha doğrusu 78'de Van Dijk çıkıp Kehrer girmiş. Çok ilginç. Ve Bruno Fernandes 80'de sarı kart görmüş. Maçın adamı da Lukaku olmuş. 16 şut Paris'ten gelirken 10 şut Lyon'dan gelmiş. Burada isabet oranında Lyon daha fazlaymış ama maç sanki Paris daha fazla etkili olmuş hücum anlamında. 7 kornere 5 korner yine Paris'in üstünlüğü var. Onun dışında 4-3 B Paris'te çıkmış. Lyon 4-3 A çıkmış ve %61 Paris, %39 Lyon diyebiliriz. Maçın bir tık üstünlüğü Paris'teymiş ama 1-0'dan bir de dönüp de atmışlar. Gerçi penaltı golü attılar. Bilmiyorum artık nasıl oynandı. Bence güzel bir grafik olmuş. 26 şut bir kere zaten maçın ne kadar güzel olduğunu anlatıyor. Onun dışında 23 Lyon yarı sahada oynarken Paris %31 oynamış. İki takım arada yüksek oranlar açıkçası. Aynı anda 20'nin üstünde iki tane, hatta birisi %30'larda çok rast gelen bir şey ve %46'da ortada oynamış. Maçın adamı da zaten Lukaku'ydu. Lyon penaltı ile belki maçı kazanmış diyebiliriz.
Şöyle gelelim geriye. Başka bakacağımız bir maç var mı? Burada 0-0 bittiği için bakmayacağım. Dördüncü haftanın fikstürüne baktığımızda ise biz menajersiz ama ligde 3'te 3 yapan Lens'e karşı oynayacağız. Beni oynamak isterseniz gelebilirsiniz. Bence gelmeyi bence mutlaka kaçırmayın. Nimes ve Paris. Evet, sıradaki haftanın maçı da belli oldu. Mükemmel giden bir Nimes ve Paris Saint Germain'e karşı mükemmel bir kadrosu var. Nimes'in de hemen hemen öyle. Montpellier Nantes menajersiz iki güzel takım aslında. Lyon, Rennes bu maça da bakabiliriz. Güzel yine iki maç. Dijon, Lorient, Reims kendi sahasında Marsilya'yı ağırlayacak. Nice, Monaco. Oo, yine güzel maç. 3 tane güzel maç var. Onların hepsine bakacağız. Saint-Étienne, Strasbourg, Bordeaux, Angers. Angers deplasmana gidecek. Angers deplasmanda Bordeaux'la oynayacak. Zorlu bir maç açıkçası. Menajersiz olsa da Bordeaux'ta gerçekten iyi işler yapıyor. Bordeaux, Strasbourg, onun dışında Marsilya boş güzel takımları sayıyorum. Bence Lens de 3'te 3 yaptığı için güzel takım diyorum. Ve bir sonraki haftanın da fikstürünü gördüğümüze göre artık puan tablosuna bir göz atalım. Evet, görüyorsunuz ligde 2 3'te 3 yapan sadece iki takım var. Birisi Nice olurken diğeri menajersiz bir Lens takımı. Vallahi ilginç. Nice averaj olarak çok daha üstün. Lens gol de yememiş. Bak bu çok ayrı bir olay. Paris'in gol yediği ama Lens'in gol yemediği bir ligdeyiz. Hem de menajersiz. Paris'i altına almış. Paris 7. Nimes 7 puanla yükselişte devam ediyor. Monaco 7 puanda. Dijon 7 puanda ve sıralanıyorlar. 3, 4, 5, 6, 7, 7 diye. 6 puanla tek takım biziz. Lille 7 puandayız. 7. sıradayız. Lyon 4 puanla 8. sıradayken Bordeaux 4, Lorient 4 puanla 10 puanla, Strasbourg 3 puanla 13. Angers 2 puanla 15. ve Saint-Étienne 2 puanla 16. Angers ve Saint-Étienne daha ligi galiba ısınma aşamasında. Menajer listesine baktığımızda Yiğit'in onun üstüne Yatolas 2, Şahin Doğan Paris'ten 3, Manager İlker Monaco'dan 4. Biz 5.yiz. Lyon'dan Şakir'in 5, Yusuf 6, Yusuf 7, Ali Kandaç 8 ve Efe Güngören 9 girir. Lukaku yine attı bu arada. 3 haftadır atıyor her gün. Her zaman. Ligde gol kralı Lukaku. Bizden kimse var mı? Ryan 2 ve Trent Alexander-Arnold 2 asist de bizim liderliği paylaşıyor. Hatta Kamara, Kroos ve Maya. Onun dışında en çok katkı verenler zaten başka kimsemiz yok. Lukaku ve Amine Gouiri 5'er asist toplam verimle ligin liderleri. Kadro değerlerine baktığımızda ise 3. hafta itibariyle ligin Paris Saint Germain 308 milyon euro ve 16.2 ortalama oyuncu gücüyle ligde lider olduğunu görüyoruz. İkinci sırada açıkçası bugün güzel ve hareketli bir transfer günü geçirdik. Onları da hemen göstereceğiz videonun devamında.
212 milyonla 11.2 milyonla ligin en kaliteli en iyi ikinci takımıyız kadro olarak. Monaco 202 milyon ve 10.7 ile geliyor. Onun dışında Marsilya boşta bu arada 172 milyon euro ile Marsilya boş. Nimes doluydu. Lyon var 159, Rennes 139, Nice 122 milyon euro 6.4 ligin lideri. Onu da tebrik etmek gerekiyor. Yasolas. Bordeaux yine boş. Strasbourg, Saint-Étienne, Metz diye gidiyor böyle, zaten aşağılarda bir menajeri olan takım yok galiba. Evet, bu şekilde de 3. hafta itibariyle de ligin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şöyle ligin tablosunu gördük. Şöyle bir transfer listesine göz atalım. Transfer listesine bir göz atalım. Bugün neler yaşamışız, neler yaşanmış bir göz atalım. Şöyle hatta şuraya koyayım ben. Aynen. Şöyle gel bakalım, gel gel gel. Gel gel gel. Of, bugün ne hareketliymiş, evet. Bugün Thiago Silva'yı gece 3.30 sularında 15.4 milyon satmışız. Gece biz uyurken oyuncular satıldı. Güzel. Aynı dakika içerisinde Renato Sanches 18.8 satılınca buraya güzel bir bütçemiz oldu açıkçası. Ve ben de Coutinho ve Immobile'yi arka arkaya yapıştırdım. Arkasından bir oyuncumuz satıldı. Nightwing 10 milyona güzel yine bir bütçemiz oldu. Bekledim bekledim, kimse yoktu. Açıkçası şöyle fırsat transferi yakaladım. 4.7 milyon, değeri 3.7 idi. Hemen zaten arka arkaya satıldı. 12'de aldım. 2 saat sonra, 1.5 saat sonra 9.3 milyona 4.5 milyon euro gibi bir kar yapmışız. Çok temiz bir kar yapmışız. 4.7 aldığımızdan %100 kar gibi bir şey. Onun dışında onu sattıktan sonra yine bir bütçe açıldı. 20 milyona yakın bir hemen Diego Carlos'u çok iyi bir değerde kapattık. 11 milyon, 12, 15.4, 15.3. Andre sattık yine maça yakın bir saatlerde 19.1 milyon euro gibi güzel bir fiyata hemen Thiago'yu kaptık. Maç başlamasına saniyeler kala. Saniyeler kala. Maç çünkü 17 pardon 10 dakika kala. 18.30'a. Güzel transferler bu arada. Monaco kimi kapmış? Werner, Nimes. Oo, gerçi bu büyük ihtimalle söyleyeyim, şuraya geliyor ya. Özel teklif olarak. Büyük ihtimalle oradan geldi. Güzel transfer. Evet. Bu şekilde de ligimizin 3. haftasını sonlandırdık. Evet, bir sonraki maçımızda ligde sürpriz bir flash takım menajersiz Lens'e karşı oynayacağız ve 3'te 3 yapan bir Lens diyorum ve bu bölümün de artık sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyorum ve son bir hatırlatmak yapmak isterim. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse videoyu like atıp kanalıma da hala abone değilsen abone olursan ve beni desteklersen, ki desteklersen çok mutlu olurum gerçekten. Damla damla gölür, bir abone bir abonedir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.